Deniz seviyesinden 1000 metre yüksekte yaşamanın bazı faydaları ve zararları olabilir. İşte bunlar. Faydaları: 1. Daha temiz hava. Yüksek rakımlarda hava genellikle daha temizdir. Bu da daha az hava kirliliği anlamına gelir. 2. Artan kırmızı kan hücresi üretimi. Yüksek rakımlarda oksijen seviyeleri daha düşük olduğu için vücut daha fazla kırmızı kan hücresi üretir. Bu da oksijen taşınmasını artırır ve dayanıklılığı yükseltebilir. 3. Düşük kalp hastalığı riski. Yüksek rakımlarda yaşayanlarda kalp hastalığı riski daha düşük olabilir. Bunun nedeni vücudun düşük oksijen seviyelerine adaptasyon sağlaması olabilir. 4. Stres azaltma. Dağlık alanlarda yaşamak genellikle daha az stresli bir yaşam tarzı sunar. Zararları: 1. Hipoksi riski. Daha düşük oksijen seviyeleri nedeniyle bazı insanlar hipoksi, oksijen yetersizliği yaşayabilir. Bu baş ağrısı, nefes darlığı ve yorgunluk gibi semptomlara yol açabilir. 2. Uyku sorunları. Yüksek rakımlarda uyumak zor olabilir çünkü vücut düşük oksijen seviyelerine alışmakta zorlanabilir. Akut dağ hastalığı. Ani bir şekilde yüksek rakımlara çıkıldığında baş ağrısı, mide bulantısı ve yorgunluk gibi belirtilerle kendini gösteren akut dağ hastalığı riski vardır. 4. Cilt kuruluğu. Yüksek rakımlarda hava genellikle daha kurudur. Bu da ciltte kuruluk ve çatlamalara yol açabilir. Her birey farklıdır. Bu yüzden yüksek rakımlarda yaşamın etkileri kişiden kişiye değişebilir. Yeni bir yüksek rakım ortamına adapte olmak zaman alabilir ve bazı kişiler bu süreci daha kolay atlatabilir.